Öyle uzaktan seviyorum seni Kokunu alamadan Boyuna sarılamadan Yüzüne dokunamadan Sadece seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Elini tutamadan Yüreğine dokunamadan Gözlerine dalıp dalıp gitmeden Şu üç günlük sevdalara inat Serserice değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni Yanaklarına sızan iki damla yaşını silemeden En çılgın kahkahalarına ortak olamadan En sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanamadan Öyle uzaktan seviyorum seni Kırmadan Dökmeden Parçalamadan Üzmeden Ağlatmadan Uzaktan seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni sana söylemek istediğim her kelimeyi <laughs> dilimde parçalayarak söylüyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim, masum bir beyaz kağıt gibi seviyorum. Cimasiyonu.